Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Elhamdülillahi ala ni'metil iman, elhamdülillahi ala ni'metil İslam, elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala kurrati a'yunina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yüce Rabbimizin rahmeti, bereketi, selameti hepimizin üzerine olsun. Cumamız, bayramımız mübarek olsun değerli kardeşlerim. Bir kurban bayramı daha geçmedi. Bugün dördüncü günü. Kurban bayramı gününde tekrar beraberiz. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Kurbanlarımızı kesmeyi, kurbanla ilgili, bu ibadetle ilgili Rabbimize yakınlaşmayı, bu tefekkürü, bu teslimiyeti, bu samimiyeti e, Cenab-ı Hak inşallah istediği, razı olduğu şekilde gösterenlerden olmuşuzdur inşallah. Kurban Bayramı'nda aynı zamanda akrabalarımızın, ailelerimizin, sevdiklerimizin yanına gidip onlarla bayramlaştık. Daha bayramlaşamadığımız birçok kardeşimiz de var. İnşallah bundan sonraki zamanlarda da kalanları telafi edeceğiz. Değerli kardeşlerim, gerçekten hani başlarken elhamdülillahi ala ni'metil iman diyoruz ya, sonsuz şükürler olsun bizleri iman nimetine erdiren Allah'a, sonsuz şükürler olsun İslam nimetine, Kur'an nimetine erdiren Allah'a. Bu nimetler eğer bizde varsa hayatın bir anlamı var. Kurbanın, sevinçlerin bir anlamı var, hüzünlerin bir anlamı var. Az sonra ayetlerde anlatacağımız başa gelen musibetlerin, kazaların, belaların, azalmaların, çoğalmaların, eksilmelerin, artmaların hepsinin bir anlamı var. İman varsa eğer, bir insanda iman ve e, iman şuuru, bilinci varsa bunların hepsinin çok güzel anlamları var değerli kardeşlerim. Rabbimiz bizleri gerçek manada iman edenlerden eylesin. Hani bedevilere diyor ya ayet, Ya eyyühen-nâs gâletil a'râbu âmennâ kul lem tu'minû velâkin gûlû eslemnâ ve lemmâ yedhulul îmânu fî kulûbikum. İslamiyet artık Medine'de devlet haline geldikten sonra, güçlendikten, kuvvetlendikten sonra artık otomatikmen insanların çoğu iman etmek durumunda kalmışlar. Mesela tüccarlar, ne bileyim zenginler, her tarafta iş bağlayacaklar. İman etmek durumunda kalmışlar. O yüzden onlar İslam olduk, Müslüman, onlar iman ettik dediklerinde Allah Celle Celaluhu onlara diyor ki siz daha iman etmediniz. Sizin de kalbinize gerçek manada iman yerleşmedi. Siz teslim olduk deyin. Yani Müslüman olduk deyin. Ama iman öyle e, gerçekten bazı tecrübeleri, bazı ilimleri, bazı zaman devrelerini yaşamayı gerektiriyor. O da kalbe böyle yavaş yavaş siniyor. O yüzden onlara siz daha iman etmed, siz daha iman etmediniz, teslim olduk deyin diyor. Başka ayet-i kerimede de mesela biz, onlar da sahabe Peygamber Efendimiz'i gördüler. Ta Mekke'deyken Müslüman olanlar da vardı. Bütün açlığı, yokluğu, eziyeti, sıkıntıyı, ölümü, işkenceyi hepsini gören, görerek Müslüman olanlar da vardı. Sonradan her şey sütliman olduktan sonra Müslüman olanlar da var. İşte Allah Celle Celaluhu bu ikisini de bir tutmuyor. Hadid suresinde elbette fetihten önce e, Müslüman olanlarla sonra olanlar bir değil diyor. Sevâun aleyküm. Ayet-i kerimeyi tam şu anda açık anlay- anlatamadım. Belki aklıma gelmedi. Ve mâ lekum ellâ tunfiqû fî sebîlillâhi ve lillâhi mîrâtus semâvâti vel ard lâ yestevî minkum men enfaka min qablil fethi ve qâtel diye devam ediyor. İkisi bir değil. O yüzden Cenab-ı Hak bizlere gerçek manada e, Müslümanız derken, müminiz derken bu sıfatları hak edebilmeyi, bu sıfatları hak ederek yaşayabilmeyi nasip eylesin bizlere. Geçen hafta Cuma'da Ya eyyühellezîne âmenüsta'înû bis-sabri ve's-salâh. Ey iman edenler, sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. İnnallâhe ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Ayet-i kerimesini bir ders anlattık. Şimdi bu sabredenlere Allah örnekler vererek devam ediyor ayet-i kerimeye. Sabrın en önemlisi bakın ve la tegûlû limen yuqtelu fî sebîlillâhi emvât bel ahyâun velâkin lâ teş'urûn. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin.
Hayır, onlar diridirler ancak siz bunu bilemezsiniz. Ve la tegulu limen yuqtelu fi sebilillahi. Allah yolunda öldürülen kimselere demeyin. Emvat, ölüler demeyin. Bakın şehitlere ölüler demeyin demiyor. Çok dikkat edilecek bir yer. Biz herkese şehit diyor. Özellikle medya, televizyonlar herkese şehit diyor. Gerçi şehidin kapsamı da geniş başka hadis-i şeriflerde. Kapsamı da geniş ama burada Rabbimiz özel bir anlam çiziyor. Diyor ki şehitlere ölüler demeyin demiyor. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Demek ki şehit olabilmek için gerçek manada sabredenler, o müjdelenenlerden olabilmek için öncelikli şart gerçekten kişinin kalbinde, gönlünde niyeti sırf Allah yolunda çarpışıyor olmak. Az önce sabredenler dedi ya işte, sabır en çok burada lazım diyor alimler. Çünkü ölecek olmak, öyle bir mücadeleye, öyle bir imtihana giriyorsunuz ki, öyle bir şeyle sınanıyor ki insan, sonunda ölüm var. Sonunda ölüm var. En çok sevdiği şey nedir insanın? Canı. Malı bir tarafa, eşyası, mülkü, makam, mevki bir tarafa. En çok sevdiği şey insanın canı. O zaman burada özellikle işte Allah yolunda cihatta, cihada çıkarken Allah yolunda öldürülme durumuyla karşı karşıya gelince işte sabra en çok ihtiyaç olunan yer burası diyor alimler. Ve la tegulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Peki bel ahya'un, bilakis hayır onlar diridirler diyor Allah. Onlar diridirler. Bel ahya'un, onlar hayattadırlar, diridirler. Velakin la yeş'urun, lakin siz bunu hissedemezsiniz, siz bunu fark edemezsiniz, siz bunu anlayamazsınız. Ayet-i kerime böyle. Allah yolunda öldürülenlerle ölüler demeyin. Çünkü onlar diridirler ama bunun farkına siz varamazsınız. Bunu siz hissedemezsiniz. Dünya gözüyle, dünya kulağıyla, dünya aklıyla, kendi kapasitemiz, sınırlı kapasitemizle bunun bizim farkına varamayacağımızı Allah Celle Celaluhu bizlere haber veriyor. Bunun farkına varamazsınız.
Buna bizim gücümüz dünyadayken yetmez. Şimdi konuyla ilgili başka bir ayet-i kerimeye bakalım. Değerli kardeşlerim. Burası da çok önemli. Şimdi ayet-i kerimeler ayet-i kerimeleri açıklar. Biz bakarız Kur'an-ı Kerim'de olayların arasına bir ayet gelmiş. Bu ne alaka, ne bu nereden gelmiş diye anlayamayız gerçek manadan. Kur'an-ı Kerim'le uğraşmıyorsak, ilgilenmiyorsak öyle okur geçeriz. Ama o başka bir ayet-i kerimenin açıklaması, açılımı, devamı gibidir. Bakın Ali İmran suresinde yüz altmış dokuz yüz yetmişinci ayet-i kerimelerde ve la tahsebennellezine kutilu fi sebilillahi emvata bel ahya'un inde rabbihim yurzakun. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü sanmayın diyor yine ayet-i kerime gibi aynısı. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Peki burada ne geliyor? Ferihine bima atahumullahu min fadlihi ve yestebşirune billezine lem yelhaku bihim. Allah'ın lütuf ve kereminden kendilerine verdikleri ile sevinçli bir halde Rableri yanında rızıklara mazhar olmaktadırlar. Bakın burada nedir? Rablerinin yanında dedi. O zaman bizim yanımızdan çıktı. Bizim anlayabileceğimiz, bizim kavrayabileceğimiz, bizim algımıza göre bir şey olmaktan çıkır. Rab, Rablerinin yanında. Ne yapılıyormuş? Rablerinin yanında Allah'ın lütuf ve kereminden, sonsuz lütuf ve kerem sahibi olan Allah Celle Celaluhu'nun kereminden kendilerine verdikleri ile sevinçli bir halde Rablerinin yanında rızıklara mazhar olmaktadırlar. İşte daha ölür ölmez. Hani buna alimler bazen berzah alemi diyor işte buna. Berzah alemi. Tam dünyayla cennet cehennemin arasındaki alem, berzah alemi. İşte şehitler şimdi orada rızıklanmaktadırlar. Artık nasıl burasını bilemiyoruz, orasını bilemiyoruz. Allah kendi yanında onlara öyle bir rızık vermiş, öyle bir lütuflarda, ikramlarda bulunmuş ki bunlar artık dünyaya dönmeyi kesinlikle istemezler. Hadis-i şeriflerden öğrendiğimize göre. Neden? Çok daha iyi bir pozisyona çıkmışlar, iyi bir makama çıkmışlar. Biz onlar öldü diye üzülüyoruz, ağlıyoruz belki yakınları, çocukları, hanımları için. Ama Allah diyor ki onlar bir üst pozisyona çıktılar. Orada Allah'ın yanında rızıklandırılmaktadırlar. Şu anda şehitler böyle işte. Binlerce, yüz binlerce şehit Hazreti Adem'den bu tarafa, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den, ashab-ı kiramdan, Dört halifeden, bütün Allah yolunda savaşan, şehit olan, şehit olmayı da bekleyen. Burası da çok ayrı derin bir konu da buraya çok fazla bir de girmeyelim yani. Şehit olmayı istemiş ama takdirde öldürülerek ölmek yokmuş o adamın nasibinde. Normal yatağında ölmüş ama niyeti şehit olmakmış. Bunlar da şehitler kategorisinde diyor. Allah'ım ya Rabbi, şimdi diyor, düşünün cemaatimizden biri diyor ki ya Rabbi beni de şehit olmayı nasip et ya Rabbi. E bek şehit olmayı istiyor ama şu anda eline silahı alıp cephede gidip teröristlerle, gidip İsrail'le, Amerika'yla, İslam insan düşmanlarıyla, İslam Allah düşmanlarıyla savaşma imkanı yok. Ama habire Allah'tan istiyor. Ve ona ona yönelik bir de hayat yaşıyor. Böyle şehit olmaya yönelik tamamen unutmuş yani artık dünyevi makam, mevki, para, pul, etrafın sevgisi, alkışlaması bunlardan da geçmiş. Gerçekten Allah yolunda şehit olmayı istiyor. Bunlar da şehitler zümresindendir inşallah. İşte bunlar diyor Allah katında öyle rızıklara, öyle güzelliklere mazhar olurlar ki tekrar dünyaya dönmeyi kesin istemezler. İsteyecek olsalar tekrar Allah yolunda bir daha şehit olmak için isterler diyor. Tekrar şehit olmak için isterler. Arkalarından gelecek ve henüz kendilerine katılmamış olan şehit kardeşlerine de hiçbir keder ve korku bulunmadığı müjdesinin sevincini duymaktadırlar bunlar aynı zamanda. Yani arkadakiler de bundan sonra şehit olacaklara da kardeşlerine de hiçbir keder ve korku bulunmadığını. Yani geride kaldık şöyle düşünmüyor şehitler. Ya benim annem babam ne olacak ya? Bizim hanım genç yaşta dul kaldı ne olacak? Bizim çocukları kim okutacak ne olacak? Şehitler olayın gerçek vak- gerçeğin vakfına tamamen vakıf oldular. Gerçeği anladılar, gördüler. Bu yüzden artık dünyadaki kalanlar için üzülmezler, mahzun olmazlar, sıkıntıya düşmezler. Hani dünyada insan nasıl olur? Yaşlandıkça para kazanır, para kazanır, kendi halini biraz düzeltir, evini, arabasını alır, cebini az doldurur. Ulan bu sefer çocuklar ne yapacağız? Çocuğuna bu sefer emekli maaşını alır, çocuğuna diyor, çocuğuna adam ne yapmış? İş yeri açmış ihtiyar. Emekli maaşını aldı, olduğu gibi çocuğuna bir iş yeri açmış. Tabii çocuğuna iş yeri açtı. Çocuğu iyi para kazanmaya başladı. O parayı da baba verdi ona. Çocuğunun yanında tabii ara ara gidip uğruyormuş. Hem emekli, başka gideceği de yer yok. Belki arkadaş, başka eş dost da yok. Onun yanına uğruyormuş. Ya en sonunda babası, oğlu demiş ki baba ya buraya çok gelme gayrı demiş ya. Burası bir dükkan. Burada müşteri var. Burada şöyle var. Burada böyle var. Hani sen yakışmıyorsun buraya.
Der gibi deyince diyor adam çok kırılmış. Çok kırılmış. Yani tarif edilemez. İnsanı en çok kıran şey sevdiklerinden duyduğu sözler. Bu çok kırar yani. Başkası düşmanı sövsün, saysın, her şeyi söylesin. Bir kulağından girer, öbüründen çıkar. Ama sevdiği, hayatını feda ettiği birinden bir acı söz duyduğu zaman dayanamaz işte. Bunu yaşamış. Bir de Allah sizi diyor en çok iddialı olduğunuz şeyle imtihan eder. Çoluğuna çocuğuna kafayı çok takmış demek ki. Ya çoluğum çocuğum daha iyi hayatlar yaşasın. Ben görmedim onlar görsün. Ben görmedim torunlarım görsün. Çok iddialı olduğun bir hususta Allah seni sınar. Allah ne diyor aslında? Kulum aslında bu imtihan büyük güzel bir imtihan. Ey kulum oğluna kızına çok fazla kendini de bağlama. Sen öncelikle tam onlara babalığını yaptın, mesleğini öğrettin, elinden geleni yaptın. Ama sevgiyi, saygıyı, hürmeti de her zaman onlardan bekleme. İnsan bu. En iddialı olduğu noktadan vurulunca değerli kardeşlerim gerçekten beyninden vurulmuşa, üstünden kaynar sular dökülmüşe dönmüş. İnsanlar böyle. Yani dünyada hiçbir zaman kalbin tatmin olması mümkün değil. Oğlunu, kızını düşünür, ondan sonra torunlarını düşünür. Ya adam torunla bu tarla nasıl kalacak? Torunlar diyor ölmek üzere yaklaşmış. Torunlar diyor şimdi oğlanlara bölüştürdük tarlayı zaten küçüldü diyor. yirmi dönüm beşer dönüme düştü diyor. Yarın bir de onlar bölüşecek. İkişer dönüme, birer dönüme. Yarın onlar kavga edecekler diyor. Komşuyla, komşu tarla sahibiyle, komşu ev sahibiyle böyle vesveseye varmış artık. Ya şeytanın eline Allah bizi düşürmesin. Ya bu kadarını düşünmek çok akıllıca, mantıklıca bir şey değil. Bu şeytana teslim olmak. Er rizku alallah. Sen de çok oğluna imanı, İslam'ı, Kur'an'ı öğret. Ondan sonra onun başına gelecekleri sen savmaya bak kalkma. O da imtihan olacak. O da kul. Onun için de cennet var. Onun için de cehennem var. Baş edecek tabii. Bakın ay, ayet-i kerimeye gelmedik, sıradaki ayet-i kerimeye. Hemen ona geçelim. Yani o kadar koruyucu, kollayıcı olmanın çok anlamı yok. Vesveseye düşmenin anlamı yok. Belli bir yaşa geldikten sonra insan daha çok artık ahireti gördükten sonra, görür gibi anladıktan sonra oraya yönelik hareketler yapıp bu vesveselerden kurtulması lazım. Ha oğluna kızına en çok düşkündün, işte sana verdin bütün parayı, iki yüz bin lirayı verdin, iki yüz bin liraya dükkanı açtın, iki ay sonra baba gelme buraya ya. O para benim artık diyor yani. Sen ne işin var burada diyor. Buranın tezgahın görüntüsünü bozuyorsun diyor. Elinle tesbihinle takkanla gelmişsin, orada oturuyorsun çay içiyorsun.
Yani adam için ölmek gibi bir şey bu artık. O yüzden değerli kardeşlerim, gerçek manada sevgiyi, muhabbeti, değeri Cenab-ı Hakk'a verebilmeyi nasip eylesin. Bazen insan bilemeden hanımını putlaştırır, çocuğunu putlaştırır, makamını putlaştırır. Put sadece Mekkeli müşriklerin evlerindeki, köşelerindeki, caddelerindeki putlar değil. Şimdi bizim tefekkür etmemiz lazım. Bunları iyi düşünmemiz lazım. İnsan neden hanımının yüzünden sapabilir, azabilir? Çocuğunun yüzünden sapabilir, azabilir. Hiç belli olmaz. İmtihan nasıl bakın? Devam ediyor ayet-i kerimeyi. Başka diğer ayet-i kerimeye geçelim. Ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve's semerat ve beşşiris sabirin. Bakın, andolsun ki, yemin olsun ki Allah yeminle başlıyor. Ve lenebluvennekum, sizi imtihan edeceğiz. Sizi imtihan edeceğiz. İmtihan yani sizi deneyeceğiz, sizi sınayacağız. Nelerle sınayacağız? Bakın bu kesinlikle dünya böyle böyledir diyor. Bunu Cenab-ı Hak böyle yapacağını vaat ediyor. İmanı gerçek manada kalbine, gönlüne sindirmiş olanlar, gerçekten Allah'ı bilenlere Allah hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu diye başladı. Burada iman edenlere diyor. Bakın bu dünyada oğlundan devamlı iyilik göreceksin diye bir şart yok. Hanımından devamlı iyilik göreceksin diye bir şart yok. Oğlun da imtihanın, kızın da imtihanın, hanımın da imtihanın, malın da imtihanın, dükkanın da imtihanın, tezgahın da imtihanın, araban da imtihanın, her şey imtihanın. Bunlarla sizi imtihan ediyoruz diyor. Yani dünyada bir makama, bir mevkiye geldikten sonra ben bunu kazandım diye sevinmez Müslüman. Bir memuriyete başladı, tamam sabahlara kadar sarhoş olup, zafer sarhoş olup ben bu işi başardım demez. Artık onunla imtihan olma zamanı. Evlendi ya. Ya ne alaka gece gündüz insanlara içki içirmek, eğlendirmek, haramlara insanları daldırmak. Artık senin imtihanın evlilikle başlıyor. Bundan sonra sana tabi olan bir hanım var, senden olacak çocuklar var. Senin içkiyle, kumarla, kötülüklerle, pisliklerle, zinaya götüren işlerle ne işin var? Bu cehaletten başka, kupkuru cehaletten başka bir şey değil. Çok büyük bir imtihanla karşı karşıyasın artık sen. Senin sabahlara kadar eğlenip azman hiç anlamı yok. Bakın Allah Celle Celaluhu inananları değerli kardeşlerim nelerle sınayacağını anlatıyor. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla diyor öncelikle. Korku ve açlıkla.
Düşman korkusu, hastalık korkusu, virüs korkusu, işte mal evladından, eşinden gelebilecek korkular. E, bu vakti yok da, zamanı yok da zaman zaman örnek veriyoruz. Bir adamın da başına bütün felaketler hanımı yüzünden gelmiş. Nereden gelmiş? İkincisi arkadaşı yüzünden. Çok iyi bir dolmuşçuydu diyor. Arkadaşı demiş ona, sen bir dolmuşla kendini kandırıyorsun demiş ya. Bir ev bir dolmuş yeter mi bir adama? Sen kredi çek, bir dolmuş diye al, iki dolmuş diye al, iki durak diye al. Ya yapma etme, helal rızkımızla iyi geçip gidiyoruz. Ya sen arkadaş al demiş ya. İyi demiş. Bazen şeytanın görevini arkadaş yapar. O da bir imtihan işte. Ulan aldık demiş yani. Ondan sonra uzatmayalım, vakit kalmadı. Bu sefer işler ters gitmeye başlamış. İşler ters gitmeye başlamış. Kendisinde amansız bir kanser benzeri bir hastalıkla karşı karşıya kalmış. Var mı? Şu kadar yaşayacağım diye bir şeyimiz yok, garantimiz yok. Elimize verilmiş bir senet yok. Tam işler ayarlı giderken hastalandım diyor. O hastalığın tedavisi için her şeyi sattım diyor. Dolmuşu, şu bu, kredi aldık, hepsi ucuza gitti sattıklarımız. Dünya kadar borç var. Evi satmaya geldi sıra diyor. Dolmuşlarım olmuşlar, elde ne var her şey gitti. Evi satmaya geldik. O da hanımın üstündeymiş. Hanım şu bak hastane masrafları çok, şu evi satalım. Demiş ya sen öldükten sonra biz ne halt işleyeceğiz demiş. Bu da gerçek. Sen öldükten sonra biz ne yapacağız demiş. Şu zamanı dışarıda televizyondakileri falan bir görseniz çok normal olduğunu anlarsınız yani. Sen öldükten sonra sen ölüp kurtulup gideceksin. Biz ne yapacağız? Deyince vermemiş hanımı da evi. Adam ağlayarak gelmiş caminin köşesine. En son hoca öğrenmiş bunları ondan. Ya sen böyle olmazdın, sen diriydin, canlıydın, hayat dolu bir adamdın. Niye göçtün böyle? İşte böyle. Bu yüzden andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, açlıkla da imtihan edeceğiz. Şu anda tokluk zamanı, insanlar kurban dağıtacak bizim köyde, şimdi bizim kendi köyümüzde kurban dağıtacak kimse yok. Herkes kesmiş. E bu insanlar ne yapacak? Ya adamlar kimse yok diye dolaba dolduruyorlar. E Konya'da da öyle. Şimdi kurslara götürüyorlar, yerlere götürüyorlar. İyi araştırma yoksa adam kesecek kimse yok diye. Ha, gerçekten yani insanlar bir şekilde kesiyor, kesemeyenler de var, ulaşıyor. Şu anda tokluk zamanı biraz. Ama bizim için dünyanın dört bir tarafında aynı şey geçerli değil. O bulanık, o mosmor, yemyeşil olmuş suyu içen çocukların fotoğraflarını, videolarını görüyoruz. E bunlara güçlü bir devlet olarak da ulaşmamız lazım, ulaşıyoruz bakın. Ben gelecek seneye şu kararı verdim. Kendim beş on Allah nasip ederse, kendim hani böylelerini görüyorum şimdi. beş on kilo et alıyor hanımla çoluk çocuğuna.
Gönderiyor. Vekalet. Ya da kendim kesebilirsem de ayrıyeten bir tane de vekalet göndermek lazım. Bu kurbanı iyice hissetmek için. Bir göndermek lazım, iyi bir hissetmek için. Yani artık kendimiz de doymuşuz, çoluk çocuğumuz da doymuş, misafir de etten hoşlanmıyor. Ya bu insanlara eti doldurmanın çok fazla anlamı yok. Şu anda ben sizi bir ete davet ediyorum desem kimsenin kolay kolay canı istemez şimdi. Millet doydu. Sene içerisinde de az çok harcanmıyor yani. üç beş ay gidiyor. Geçen biri diyor da geçen seneki kurbandan kalan eti yeni çıkarttım diyor. Bir kurban gidiyor yani. Bir kurban gidiyor. Şimdi ama açlıkla zaman bu bizim elli sene altmış sene önce dedelerimiz açlıkla imtihan oldu mu? Oldu. Atların pisliklerinin içerisinden buğdayları ayrıştırıp yediler mi? Yediler. Otu çöpü yediler mi? Yediler. Bir ekmeği on kişi paylaştı mı? Paylaştı. İmtihan. Şimdi böyle bir imtihandayız. Bu imtihanları doğru kullanmak lazım. İçinde imtihanın içerisinde, bolluğun içerisinde azmak sıkıntılı. Allah Celle Celaluhu sizi biraz korku, biraz açlıkla ve devam ediyor ki ve naksim, korku ve açlıktan sonra bir de eksiltmelerle imtihan edeceğiz diyor. Ne ile eksiltme? Minel emvali vel enfusi ve semerat ve beşşiris sabirin. Mallardan, canlardan, ürünlerden eksilterek deneyeceğiz sizi diyor. Dünya böyle bir deneme dünyası. Dört başı mamur bir hale geleceğiz diye bu dünyada bekleyen hata yapar. Ya bir düzelmedi gitti arkadaş benim iş. Benim tekerin önüne devamlı bir taş geliyor ya, attığım taş ileri gitmiyor diye yakınan insan da cehaletinden yakınır. İmtihandasın, ölene kadar devam. Malı düzelttin, evlattan geliyor. Evladı düzelttin, torundan geliyor. Komşudan geliyor, sağlıktan geliyor. İmtihan böyle. Ama bakın ve beşşiri sabirin, yine müjde, sabredenleri müjdele. Sabredenleri müjdele. Bütün bunların birer imtihan olduğunun farkında olanlardan eylesin Allah bizi. Bütün bunlar birer imtihan. İmtihan olduğunu bilirse sabreder. İmtihanda olduğunu bilirse sabreder. İmtihanda olduğunu bilmezse isyan eder. İşinde kaybolur, işleri birbirine karıştırır. Tamamen Allah muhafaza işleri şeytana teslim eder. Değerli kardeşlerim, ezanı Muhammedi başladı. Bugünkü cuma sohbetimizde burada kalalım. Sıradaki ayet-i kerime de çok önemli bir ayet-i kerime. Bir ders anlatılır belki. Ulaike aleyhim salavat galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun ayet-i kerimesi var sırada. Belki gelecek hafta biraz da ondan bahsederiz inşallah. Cenab-ı Hak hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı, içinde imtihan olduğumuz ne varsa bunların imtihan olduğunun şuurunda, farkında olup bizleri sabredenlerden eylesin. Sabredenlere de yardım edeceğini Allah vaat ediyor bir sonraki ayet-i kerimede. Sabredenler de kazanacaklar.
Sabredenler kazanacaklar. Sabredemeyen, isyan eden, şeytana uyan imtihanı kaybedecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.